It is my lady. Oh, it is my love.
Ah Romeo, Romeo. Neden Romeo'sun sen? İnkar et babanı, adını yatsı. Yapamazsan yemin et sevdiğine, vazgeçeyim Capulet olmaktan ben. Benim düşmanım olan adındır yalnızca. Sen sensin, Montague olmasan da. Hem Montague nedir ki? Ne eli bir erkeğin, ne ayağı, ne kolu, ne yüzü, ne de başka bir parçası. Ne olur başka bir ad bul kendine. Adın ne değeri var? Şu gülün adı değişse bile kokmaz mı aynı güzellikte? Romeo'nun adı Romeo olmasaydı, kusursuzluğundan hiçbir şey kaybolmazdı. Romeo bırak, at bu adı. Senin parçan olmayan bu ada karşılık al bütün varlığımı.
Good night. Parting is such sweet sorrow that I shall say good night till it be morrow.
Romeo ve Juliet, William Shakespeare'in en bilinen oyunlarından bir tanesi. Siz de en bilinen tiratlarından bir tanesini okudunuz aslında. Şimdi halihazırda bu kadar çok bilinince ve sevilince pek çok uyarlaması da yapıldı. Özellikle bale, opera. Biz bugün zaten beyaz perdedeki uyarlamalarından bahsedeceğiz. Hani belki bilinir diye düşünüyoruz ama yine de ön planda olan aşk hikayesi ama bir de arka planda olan bir kısım var ki ondan da bahsedeceğiz. Kısa böyle bir ne hakkında diye bir girizgah yapalım, sonrasında devam edelim diyorum. Buyurun.
Gerçekten bilinen bir tirat ve tiratta da Montague olmaktan bahsediyor. İşte iki ailenin, Montague ve Capulet ailelerinin çocuklarının aşkıyla alakalı bir oyun bu. İki düşman aile.
Tabii iki düşman aile Verona şehrinde ve bu iki düşman ailenin arasında sürekli çatışma var. Bir yanda dediğimiz gibi bu aşk hikayesi, yani imkansız bir aşkın hikayesi. Ama bir yandan da bu iki ailenin Verona şehrine nasıl zarar verdiği ve halkın nasıl acı çektiği ve en sonunda William Shakespeare'in de bu iki genci öldürerek bir çeşit o ailelere diyet ödeterek tekrardan Verona şehrinde huzurun sağlanması hikayesi aslında bir açıdan.
Bir de şimdi William Shakespeare'in oyunları arasında özel bir yerde duruyor ama bunu tabii edebi anlamda, yani İngiliz edebiyatındaki değerinden biraz bahsetmemiz gerekebilir. Aslında trajedi olarak geçiyor ama aslında yani bunu bazı yapımlarda da görüyoruz. Biraz böyle hicivli göndermeler de var. Zaten bu aslında Shakespeare'in bir tarzı gibi de. Çünkü diğer oyunlarında da var bu tarz. Nereye koyarız?
Shakespeare daha kolay anlaşılsın diye genelde oyunlarını trajedi, komedi ve tarihi oyunlar diye üçe bölerler. Ve böyle şeyin adında, oyunun adında eğer isimler geçiyorsa genellikle trajedidir. O insanların trajedisidir. Burada da Romeo ve Juliet'in trajedisi. Ama içerik olarak baktığımızda iki genç insanın evlenme hikayesi, çünkü oyunda evleniyorlar aslında. Ve bu evliliğin karşısındaki engeller. Bu yani iki gencin birbirini sevmesi, bir türlü evlenememesi ve en sonunda evlenmesi aslında Shakespeare'de komedilerde rastlanan bir şeydir. Ve bu oyunun öyle bir şeyi var. Yani sürekli neredeyse mutlu sona ulaşılacak ama ulaşılamıyor. Yani neredeyse oyun komedi olmak istiyor çünkü komik tarafları da var zaten. Ama bir türlü olamıyor. Fakat bu ikircikli hal, yani komedi olacak olamayacak trajedi oluyor. Aslında en baştan söylüyor Shakespeare bize bunu. Bu bir trajedi diye. Çünkü bir prolog var. Shakespeare'in çok kullandığı bir yöntem değil bu ama en başında olacakları bize söylüyor. Yani bu hikaye kötü bitecek diye seyirciyi hazırlıyor.
Peki tabii bir de az önce dediğiniz aşk hikayesi. Shakespeare'in yapımlarında yani aşka bakışıyla alakalı belki burada bir şey söyleyebiliriz. Her ne kadar bir geçmişten gelen anne ve babasının anlaşmazlıklarından gelen bir kinin devamı gibi gözüken ve onun önüne geçen bir aşk gibi gözükse de sonu dramatik biten yine bir aşk formu var. Yani birbirini seven iki genç ama nasıl seviyorlar? O aşk nasıl bir aşk? Nasıl tarif ederiz? Nasıl bir aşk?
Aşk tabii Romeo ve Juliet'in en temel konusu. Fakat kimlerin aşkı? Çok küçük çocukların aşkı bir yandan da böyle çetelerdeki diyelim günümüz tabiriyle. Oyunun başından beri şeyler var, böyle replikler var Romeo'nun aşık olduğuna dair ve Romeo'nun aşkının çok da inanılır, çok da ciddiye alınır bir şey olmayacağına dair. Çünkü biz ilk Romeo ile karşılaştığımızda aslında aşık. Böyle melankolik takılıyor falan, bildiğimiz tam böyle teenager tavırları. Fakat öğreniyoruz ki Rosalind diye başka bir kıza aşık.
Zaten sonra arkadaşları onun o halini görünce ya seni kurtaralım biz bu kara sevda olayından, başka kızlara bak, gel partiye gidelim diyorlar. Capuletlerin partisine gidiyorlar. Orada Juliet'i görüyor. Aa yok o değil, bu daha güzelmiş. Buna aşığım, ona mı aşık, buna mı aşık? Yani bir yandan biri görünce birden çok böyle bir ateşli, bir kuvvetli bir aşk ama bir yandan da çok unutulabilen bir aşk. Böyle gitmeli gelmeli bir aşk anlayışı var yani.
O zaman Juliet'in aşkı daha mı gerçek değil?
Evet, bilmiyoruz Juliet daha önce birisine aşık mıydı, öyle bir şey yok. Belki de öyle diyebiliriz aslında, evet. <laughs>
Şimdi tabii Romeo ve Juliet Verona şehrinde geçiyor. Ortaçağ Verona'sında geçiyor. Biraz hani az önce siz çete dediniz. Uyarlamalarda da değineceğiz ona çünkü çağdaş uyarlaması da var. Nasıl?
Zaten o yüzden dedim yani, direkt çete geliyor akla.
Evet, değil mi? Yani nasıl bir ortam? Biraz sizin tarifinizle öğrenebilir miyiz? Nasıl bir ortam orası?
Tabii. Aslında belki şunu söylemek lazım ilk önce. Shakespeare oyunlarını İtalya'da geçirmeyi çok sever. Şundan dolayı
Daha egzotik bulduğundan.
tabii egzotik buluyor. Fakat ondan daha önemlisi toplum hakkında, yönetim hakkında bir şeyleri daha rahat söyleyebilmek için, sansüre yakalanmamak için, uğramamak için hep böyle İtalya'da falan geçirir. İtalya'yı çok sever. Bir de İtalya bir bakıma İngiltere'nin bazı açılardan diyelim daha doğrusu böyle antitezi gibi. Çünkü Shakespeare zamanında İngiltere daha yeni protestanlaşmış bir ülke. Fakat İtalya'daki, o zaman İtalya'daki düklükler halen daha çok Katolik. Ve Katolikliğe böyle biraz şüpheyle bakan bir İngiltere var. Ve şunu söylemeye çalışıyor. Verona'da o Katolik ülkelerden bir tanesi. Ve orada böyle garip şeyler olur. Çocuklar anne babalarını dinlemezler, gizlice evlenirler.
Daha baskıcı bir ortamdan bahsediyoruz.
Belki de tam tersine, yani kurallara daha uyulmayan, işte sokak ortasında adam öldürülebilen bir yer olarak tasarlanıyor. Ama tabii orası öyle tasarlanırken orada eleştirilen şeyler aslında İngiltere'de yaşanan şeyleri eleştiriyor bir açıdan. İtalya'nın şöyle de bir, zaten uyarlamalarda buna geleceğiz, özellikle Zeffirelli uyarlamasında. İtalya'nın şöyle bir konumu var bir de Akdeniz'de ve bu yüzden Doğu etkilerine çok açık. Yani bir yandan Katolik, öteki İngiltere'ye göre ve bir yandan da Doğu, hatta Osmanlı İmparatorluğu'na açılan kapı olarak böyle her türlü
Daha çok kültürlü diyebiliriz belki.
kesinlikle daha çok kültürlü hem de böyle tekinsiz şeylere, uğursuz şeylere daha açık bir yer.
Oyunla ilgili en uyarlamalarda da bunun cazip gösterilmesi, aslında daha doğrusu görsel bir zenginlik sunulmasına olanak verecek bir maskeli balo. Zaten Romeo ve Juliet maskeli baloda tanışıyorlar. Orada birbirlerine aşık oluyorlar. Bunlar farklı uyarlamalarda değişik değişik verilmiş. Fakat bu tabii maskeli balo teması aslında metaforu.
Shakespeare için ne ifade ediyor?
Çok şey ifade ediyor. Yani az öncekiyle bağlarsak bir de düşünün ki birbirlerini bir maskeli baloda tanıyorlar. Yani ne kadar tanımış olabilirler? Bir de maskelerin takıldığı, yani hem metaforik manada hem fiziksel manada maskelerin olduğu bir ortamda. Yani hani o genç aşkın ne kadar yüzeysel bir şekilde alevlenebileceğinin başka bir göstergesi. Şimdi maskeli balo adı üzerinde maske ve maske tiyatronun hani başlangıç noktası. Maskeli balonun kendisi bir tiyatro metaforu ve Shakespeare'in birçok eserinde maskeli balo vardır. Ve maskeli balolarda insanlar işte sevdikleri insanları karıştırırlar. Yanlış insanlar yanlış insanlarla dans ederler. Zaten Shakespeare çok sever böyle karışıklık yaratmayı.
Ya da gizlenmek tamamıyla.
Tabii ki gizlenmeye de olanak sağlayan bir şey. Maskeli balo Shakespeare için yani tiyatro sanatının kendisidir aslında. Zaten tiyatro sanatının kendisi de yaşadığımız dünyanın bir aynası diyorum ya işte Yeni Türkü'nün de dediği gibi maskeli balo değil mi?
Maskeli balo yani.
Yani yaşadığımız şey bir maskeli balo. Yani maskeli balo insanların birbirine yanlış göründüğü, göründüğü gibi olmadığı gerçek dünyayı anlatıyor aslında.
Olmadı. Bir de tabii hikayede aileler var. Bu önemli çünkü husumet var arada. Bir de Juliet'in annesi babası var. Ailesiyle olan ilişkisi var. Onu nasıl gördünüz? Nasıl hani oradan bir analiz koyarsak nasıl koyarız?
Daha çok Juliet'in biz aile ortamını görüyoruz. Çünkü Juliet genç olmasına rağmen evlendirilecek. Ve işte neden evlendirilmesi gerektiği, annesiyle babası arasındaki konuşmalar falan bunlara şahit oluyoruz ve çok enteresan yani hani İtalya dedik, doğaya daha böyle açık dedik. Hakikaten metni böyle satır satır okursanız böyle bir Türk anne babasının kızına nasihatleri falan gibi yani geliyor aslında kulağa işte şimdiden işte hazır olmalısın, bak ileride anne olacaksın, ne kadar erken olursa o kadar iyi olur falan gibi böyle nasihatler var. Fakat çok güzel bir sahne var, onu gene aslında Baz Luhrmann şeyinde de çok güzel vermişler uyarlamasında. Anne ile kız arasında çok iyi bir ilişki yok. Hatta bir noktada söyleyecek işte hani seni evermeyi düşünüyoruz diyecek. Tam diyecek diyemiyor, dadıyı çağırıyor. Dadıyla beraber bunu söylüyor, iletiyor ona. Bu bir dadı, evet.
Aslında mesafeli bir ilişkisi var diyebiliriz, değil mi?
Dadı figürü aslında burada anne figürü. Bütün sırlarını onunla paylaşıyor. Fakat tabii dadının bu Juliet'in Romeo ile evlenmesine bir şekilde yardımcı olması, onun iyi bir anne mi, kötü bir anne mi olduğunu göstergesi, onu bilemiyoruz yani. Ama şu enteresan yani aile ne kadar baskıcı olsa da eninde sonunda Shakespeare şunu söylemiş oluyor yani annenin babanın dediğini yapmazsan başına bu gelir.
Beyaz Perde'deki uyarlamalarından ben bahsetmek istiyorum. Biraz gerilere gideceğim.
İlk olarak 1936 yapımı göze çarpıyor. George Cukor tarafından yönetiliyor film. Bir diğeri Renato Castellini'nin yönettiği 1954 yapımı. 1968 yapımı olan yine bizim en uygun, orijinal uygun dediğimiz Franco Zeffirelli'nin var. Orijinal oyundaki karakterlere en sadık kalındığını benim izleyince düşündüğüm ama çok da başarılı bulmadığım 2013 yapımı var. Yani evet her şey birebir neredeyse diyelim ama biraz daha böyle hem karakterler olsun hem örgüsü çok başarılı değil gibi. 1996 yapımının güzel bir özelliği var, o da şu. İlginç yani hem bir spiker tarafından bu okutuluyor, bir televizyon. Orada da iletişim aracı olması çok ilginç geldi mesela.
Burada şey diyeceğim, onu seyrederken aklıma şu geldi. 1996 yılı olduğu için televizyon.
Evet, televizyon ekranından hem de yani bunu bir iletişim olarak, iletişim aracı olarak onu kullanması çok ilginç.
Şimdi bize çok eski geliyor. Artık bir daha Twitter'da falan olur yani. Evet ama o bile şimdi çok eski geliyor.
Bir prologla başlıyor dediğiniz gibi. Onu ben okumak istiyorum çünkü aslında dediğiniz başından sonunu anlatan bir şey var. Asaletle birbirinin dengi iki aile, çok eski bir kin yüzünden büyüyen bir kavgada lekelenir yurttaş eli, yurttaş kanıyla. Bu iki ailenin uğursuz tohumundan doğar, talih yıldızları sönük iki bahtsız sevgili ve canlarına kıyarlar diyor. Ve sonrasında jenerik akıyor ve başlıyor film.
Yani sürekli baştan beri sonun kötü olacağına dair haber veriyor Shakespeare. Bir de vatandaş orada önemli. Çok güzel. Çünkü dediğim gibi bir aşk hikayesi var. Ama bir yandan da vatandaş elinin vatandaş, yani vatandaşın kanına bulaşması. Yani o iki aile arasındaki savaşın bütün şehre yani böyle hani bir kötülük saçması. Yani bilmiyorum, Luhrmann'dan şimdi bahsedeceksek bir takım başka şeyler de söyleyeceğim.
Tabii tabii, bence oradan başlayalım çünkü hem filmin başlangıcı itibariyle bir böyle sanki bir polisiye edasıyla başlıyor.
Evet.
Aksiyonu çok yüksek. Hani bir aşk filmi başlıyor gibi de değil bir tarafıyla. Dolayısıyla hani çok çok farklılaşıyor. Çok özgün bir şey var orada.
Evet.
Nasıl buldunuz? Nasıl değerlendiririz?
Şimdi şey dediğiniz, polisiye gibi başlıyor dediğiniz tam ayağınızı üstüne bastınız çekiniz şeklinde.
Peki.
Bu 1980'lerden kalma polisiye, işte barettalar bilmem ne, polisiye dizilerine benziyor. Şundan dolayı ilk jenerik öyle açılıyor. İşte karakteri görüyoruz, kare duruyor, ondan sonra isimler.
İsmi geçiyor, evet.
Bu tam böyle eski polisiye dizilerin başlama şeklidir. Çok enteresan yani ona bir gönderme var. Luhrmann'ın olayı 1990'larda geçirmesi böyle ve çete savaşları şeklinde anlatması tabii ki yani bütün bu uyarlamalar dışında yani şeyin Romeo ve Juliet'in en ünlü uyarlaması aslında Batı Yakası hikayesidir. Orada da çünkü New York'ta iki çete, yani iki farklı yerden gelen Göçmen gençlerin birbiriyle kavgasıdır. Orası o da yani daha böyle olayı çete olayına dönüştürmüştür. Luhrmann kesinlikle oradan da ilham almış diye düşünüyorum.
1996 yapımında biraz böyle karakterde belki kıyaslayabiliriz. Romeo biraz daha o çetenin vermiş olduğu belki serseri diyebileceğimiz bir karakterken 1968 yapımında daha naif, daha gerçekten aşık aslında.
Evet. Doğru. Biraz daha naif mi?
Yani derdi sadece aşk gibi gözüken bir profil çiziyor. Hani kadın karakterleri de kıyaslayacak olursak eğer, diğeri biraz daha genç kız gerçekten. Yani bu ama çağdaş olduğu için muhtemelen. Yani bu döneme daha ait bir, evet 96'daki yapımı öyle.
96'daki. Evet.
2968 yapımı daha böyle yüzüyle, her şeyle daha masum, belki daha küçük görünen, yani bana öyle bir izlenim verdi. Daha yaşı küçükmüş gibi görünen profiller. Şimdi siz böyle özellikle birbirleriyle hani yapım olarak çok kıyaslanacak bir şey değil ama yine de Romeo ve Juliet'e dair o güzel canlandırmış ya da onu çok güzel vermiş dediğiniz detaylar var mı aklınıza takılan?
Başta bahsettiğim İtalya'nın o doğuya açılan pencere olması da burada çok güzel görülüyor. Şimdi yani Orta Çağ'da İtalyanlar nasıl giyinirdi? Şimdi ben tarihi olarak hani bunu hani elimde tam bir veri yok ama hani böyle gravürlere falan da baktığımızda görüyoruz. Bayağı bir doğu etkisi var ve bu doğu etkisini çok güzel yansıtmış Zeffirelli. Böyle kadınlar koskocaman türbanlar takıyorlar. Kesinlikle yani Osmanlı etkisinde olan bir şey bu. Bunun yanında o maskeli balo sırasında şeyde olmayan, metinde olmayan bir şey söylüyor. Şimdi gelin diyor, Moresco dansı yapacağız. Yani adı üstünde Moresco, yani Moorlardan kalma. İşte Müslümanların İtalya ve İspanya'daki krallıklarından kalma adetlerin bir tanesini Zeffirelli oraya sokmuş. Çünkü şunu söylemek istiyor hakikaten, yani burası İngiltere'den farklı bir yer, burası Doğu'nun kapısı bir yer, burada türlü türlü ilginç şeyler olabilir. Şimdi yer açısından Luhrmann da şöyle bir zekilik yapmış. Yani zaten herhalde filmin belki de başlangıç noktalarından bir tanesi olsa gerek. Los Angeles'ta Venice Beach diye bir yer var.
Sahilde. Evet.
Sahilde. Burası işte şeyse eğer, hani burada bir İtalya olabiliyorsa neden hani burası İtalya olmasın? Neden burada şey olmasın, Romeo ve Juliet burada olmasın gibi böyle bir herhalde fikirle ortaya çıkmış.
Ben şöyle filmi izlerken iki şey gözüme çarptı. Bir tanesi o işte sahil dediğiniz, biraz böyle sanki bir oyun sahnesi, bir tiyatro sahnesi var.
Tiyatro sahnesi de sahile yakın ama yıkılmış bir tiyatro.
Evet, eski bir yerden kalma.
Şimdi eski mi ya da ben şey diye yorumluyorum bunu, dediğim gibi yani bu iki yani ailenin savaşı yüzünden, çete savaşları yüzünden şehirde böyle bir yıkım var. Yani şehir dökülüyor. Yani aslında o tiyatro sahnesinin, tiyatronun da yıkık olmasının sebeplerinden bir tanesi şehrin bir türlü huzur bulamaması aslında.
Bir diğeri de sizin söylediğiniz Katolikliğe belki orada vurgu yapıyor. Romeo böyle ağlarken bir sahnesi var ve orada Hazreti İsa heykeli var ve bu heykele bakarak ağlıyor aslında.
Yani ona gelmeden önce şehrin tam ortasında kocaman İsa heykeli var.
Ve yine işte şeyler var. Evet, yine var. Yine çok fazla büyük haçlar, belki abartılı derecede büyük haçlar görüyoruz. O evlilik sahnesi daha böyle, ikisinde de evlilik sahnesi var. Ama diğerindeki evlilik sahnesi tam sizin söylediğiniz böyle çok bana Osmanlı şeyin çağrıştırdı. Mesela kızın gelinliğindeki duvak, kıyafeti çok, yani çok kapalı bir kıyafet giyiyor ve böyle sanki gerçekten o işte Osmanlı hanedanındaki kadınlar gibi, sultanlar gibi giyindirilmiş bir tarafıyla da.
Kıyafetleri, evet.
Ben dediğiniz gibi o doğu şeylerini gördüm.
Yani daha sonra çekilse bir muhteşem yüzyıl etkisi var diyebiliriz yani.
<laughs> Olabilirmiş bile yani diyeyim.
<laughs>
Bir de tabii belki hani burada sonuyla alakalı bir şey söylenebilir. Aşkla, hani sonuçta birbirine aşık iki insan ölüyor ve sonrasında o kinli olan aile barışıyor. Yani aslında bir şeyin sonucunun, aşkın sonucunun iyiliğe vesile olması, yani eğer bir ölüm olduğu takdirde iyiliğe vesile olabilir mi hikayesi de var gibi duruyor. Burada yazar nasıl konumlandırıyor bu aşkı?
Yani aslında peder tabii ki onların öleceğini düşünmüyor.
Evet.
Tam tersine bu iki ailenin gençleri evlenirse belki şehir huzura kavuşur diye düşünüyor. Şimdi Katoliklikten biraz bahsettik ama hani Luhrmann bunu iyice abartmış işte dediğimiz gibi her tarafta haçlar falan ama yazılışında da yani Shakespeare ne diyelim, Shakespeare araştırmacıları yani pederin burada bir bakıma hani kötü rol oynadığını, çünkü hani annesinden babasından izin almadan bu gençleri evlendiriyor olması
Aslında ideal bir peder çizgisi değil.
ideal bir peder değil. Yani işte gene hani Shakespeare şunu söylüyor, bakın Katolikler böyle şeyler, Katolik pederler böyle şeyler yapar diye. Fakat pederin hakikaten böyle enteresan bir takım söylediği şeyler var. Yani genellikle zaten din adına çok bir şey olmaz Shakespeare'de. Onu başka türlü vermeye çalışır. Metafiziği vesaire. Burada bitkilerden, bahçeden vesaire bunlardan bahsediyor. Ve işte bitkilerin yani doğru kullanılırsa şifa olabileceği, yanlış kullanılırsa zehir olabileceğine dair bir takım tabiata dair ama tabii her şey eninde sonunda Shakespeare'in eserlerinde gelip edebiyata dayanıyor.
Biraz tabiata dair de bir bilgi değil mi sunuyor?
Yani aynı şekilde buna benzer başka şeyler de var. Yani Hamlet'te var özellikle. Yani kelimeler de doğru kullanılırsa şifa olur, Doğru kullanılmazsa, yanlış şekilde kullanılırsa zehir olur. Zaten bu ikilikler, bu tezatlar hep var ve bunu rahibin ağzından, pederin ağzından söyletiyor.
Bir de tabii şimdi biz şu anda hani Shakespeare'le beraber hani biraz Doğu esintileri olduğundan bahsettik ama bir de bizim kendi Doğu hikayelerimiz var.
Bizim imkansız aşklarımız.
Evet, bizim imkansız aşklarımız. İşte Kerem ile Aslı, Leyla ile Mecnun. İşte çok benziyor yani Romeo ve Juliet'e. Şimdi bunların zamanlaması anlamında değil, yani hangi zamanlarda olması açısından değil ama doku olarak yani yine anlaşamayan aileler belki üzerine olmasıyla ilişkili, yani ilişki kurulabilir. Doğu ve Batı hikayeleri diye ayırırsak eğer bunları birbirinden ne ayırıyor?
Yani az önce söylediğim gibi yani Leyla ile Mecnun, yani halk arasında tamam belki hani Leyla ile Mecnun kelimesi olarak geçer ama hiçbir zaman için hani dünyevi bir aşk olarak algılanmaz. Yani bu uhrevi aşkın bir yansıması olarak verilir. Ama Romeo ve Juliet'te aşk çok dünyevi bir aşk. Dediğim gibi peder belki işte bir şeyler söylemeye çalışıyor ama hayır zaten diyor yani demek ki diyor işte sen onu seviyordun şimdi bunu seviyorsun, gençlerin diyor aşkı demek kalplerinde değil gözlerindeymiş. Yani çok yüzeysel, kalpte bile değil gözde, yani o kadar yüzeysel bir aşk. Ama hani bunu işte gidip bir dua edip işte kendini Tanrı'ya adayarak biraz daha aşkını uhrevileştir falan demiyor yani. Bence asıl fark bu. Yani aşk hikayelerinin, doğudaki aşk hikayelerinin bir ucunun mutlaka böyle tasavvufi bir şekilde uhrevi bir şeyden bahsediyor olması.
Bir de tabii Romeo ve Juliet'in sonunda acıklı bitmesi var. Şimdi herkes istiyor ki bu çiftler birbirlerine kavuştular, <laughs> mutlu sonla bitsin. Yani bütün hikayelerde olduğu gibi ama acıklı bitiyor, hiç öyle bitmiyor. Neden bitmiyor?
Şundan da bahsedelim belki, yani gençler, gençlerin ölümü, bunlar çok acıklı şeyler ve Shakespeare'in yazın hayatı boyunca bildiğim yani uzun bir süre pandemi yaşanıyor. Pandemi zamanında da o dönemde pandemi işte tiyatrolar kapanıyor. Hatta bu çok konuşulmuştu pandemi zamanında tiyatrolar kapandığında da. Hatta bu oyunda da bahsediliyor. Şöyle ki Romeo'dan yani Romeo ile Juliet arasında işte bir iletişim olacak ki işte Juliet'in ölü taklidi yaptığını Romeo bilsin. Fakat pandemiden dolayı şehirlerin kapıları kapanıyor ve bu haber ulaşmıyor. Yani şöyle, yani ölümle yaşamın aslında çok iç içe olduğu bir dönemde yazıyor Shakespeare bunu ve genç ölümlerinin de olduğu. Yani aslında belki de doğal son her halükarda acı son. Ama şu da var tabii ki, önemli karakterlerden bir tanesi Mercutio, Romeo'nun arkadaşı.
Bir kavga sırasında Romeo kavgayı durdurayım derken Juliet'in kuzeni tarafından öldürülüyor. Ve iki aileye de mensup olmayan bu arkadaş belli ki şey diyor, yani ikinizin evine de nalet olsun. Ve bunu şöyle söylüyor İngilizcesinde, işte kesinlikle bir ah var ve İngilizcesinde a plague on both your houses, plague kelimesini kullanıyor, veba.
Aslında bir ah var.
İki evinizi de veba kurutsun diyor. Bu çok enteresan dediğim gibi, çünkü hani pandemi yaşayan bir İngiliz halkı için bu hakikaten çok kötü bir ah ve en sonunda hakikaten onun ahı tutuyor. Yani acı sondan başka bir şey bekleyemeyiz bu durumda.
Şimdi tabii bir bölümle her zamanki gibi bitiriyoruz hocam. Sizden de sizce nasıl bitsin hikaye diyeyim.
Bakalım nasıl bitsin. Evet, bu mezardaki çok ne diyelim alengirli sahne. Yani işte oyunun şöyle bir şeysi var. Sürekli aa bak böyle bir oyun yapacaklar, mutlu son olacak. Hep böyle bir trikle kurtulacaklarmış gibi oluyor ama kurtulamıyorlar. Romeo mezarda Juliet'e bakıyor. Çoğu kez ölüm yaklaşırken amma da neşeli oluyor insanlar. İdamlıkların gardiyanları buna ölümden önce çakan şimşek dermiş. Buna nasıl şimşek diyebilirim ama? Ah sevgilim, karım benim. Soluğunun balını çeken ölümün gücü yetmemiş güzelliğini almaya. Sen yenilmemişsin. Güzellik sancağı hala kıpkızıl duruyor dudaklarında, yanaklarında ve ölümün solgun bayrağı çekilmemiş oraya. Yatıyor musun orada Tybalt, kanlı kefeninle, genç yaşında hayat bağlarını kopartan bu ellerle? Düşmanının gençliğini biçmekten daha iyi bir dostluk nasıl gösterebilirim ki sana? Bağışla beni kuzenim. Ah sevgili Juliet, neden böyle güzelsin hala? Yoksa ele avuca sığmayan ölüm mü aşık oldu sana? İnanayım mı? O iğrenç canavarın bu karanlıkta sevgilisi olasın diye seni sakladığına. İşte bundan korktuğum için sonsuza dek yanında kalacağım. Bu loş gecenin sarayından hiç ayrılmayacağım. Burada yatacağım. Sana hizmet eden böceklerin yanında, sonsuza dek dinlenip burada, uğursuz talih yıldızımın boyunduruğundan şu dünya yorgunu bedenimi kurtaracağım. Ey gözler, son kez bakın. Kucaklayın son kez ey kollar. Ve ey siz nefes kapıları, yasal bir öpüşle mühürleyin doyumsuz ölümle yaptığım bu süresiz anlaşmayı. Gel acı ölüm, gel ey rezil yol gösterici.